Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem bir haftaydı gerçekten Yalı Çapkını'nda. Sizler de Yalı Çapkını dizisini severek takip edenler, videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Suna karakteri diziden ayrılsın isteyenler yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyor olacağım arkadaşlar. Peki önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dediğim gibi arkadaşlar, Suna ve yaptıkları gerçekten Yalı Çapkını izleyicilerinden çok tepki görüyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Suna karakterinin vedası gerçekleşir mi? Peki sizler bu konu hakkında neler söylemek istiyorsunuz? Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Suna ve Ferit'in ilişkisi gerçekten Yalı Çapkını izleyicilerinden büyük tepki görmüştü. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu senaryo devam mı edecek yoksa farklı bir senaryoyla mı gidilecek? Bizler de çok merak ediyoruz. Aynı zamanda sizler de arkadaşlar fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar gelir gelmez de Yalı Çapkını ile ilgili buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.